yirmi bir kırk beş yaş arasındasınız ve gözlük kullanıyorsunuz veya bazen onun yerine kontak lens kullanıyorsunuz. Hatta da önemli bir numaranız var. Gözlük takmayınca hiçbir yeri göremiyorsunuz ve artık tedavi olmaya karar verdiniz. Bir doktora başvurdunuz. Acaba lazerle tedavi olabilir miyim dediniz. Doktor size bir sürü tetkik yaptı ve bu tetkikler sonunda size üzücü bir şey söyledi. Gözünüz lazer tedavisine veya alternatiflere uygun değil. Doktorunuz size başka bir alternatiften söz etti. Göz içerisine takılan minik bir lens. Gözün renkli tabakasının arkasına takılıyor. Doğal merceğin de önüne oturuyor ve dışarıdan bakınca görünmüyor. Hastanın takıp çıkarttığı bir lens değil ama çok güzel bir şey var bu lensin. İstenildiği zaman doktor tarafından çıkartılabilir ve değiştirilebilir olması. Siz de doktorunuza gittiğinizde eğer gözünüz lazer tedavisine uygun değilse fakik göz içi lenslerle tedavi olmayı düşünebilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.